Aa, Rıza nerede? Rıza! Rıza'm! Rıza'm! Rıza! Rıza?
Evet, yapılacak bir şey yok sonuçta kader değil mi? Böyle, tabii biz de nikah tarihi belli olunca biz size ararız, olur mu?
Hayır, kendi...
Saattir yok.
Yok yahu.
Bir saat, 1,5
Evet.
Ali Rıza değil ya.
saat diyelim.
Ali Rıza benim rahmetli abim.
Evet, yok. Nasıl?
Rıza'nın düğünü vardı da orada bir şey oldu herhalde.
Bir saat geçince polisiye olay olmuyor mu?
Size uğradı mı diyorum. Gelmedi.
Anlamadım.
Sacide ablacığım, Rıza bir kuple rahatsızlandı da o bakımdan kalan misafirlere siz söylersiniz artık. Ne rahatsızlığı, ne rahatsızlığı. Nazar, nazar, kesinlikle nazar. Bunun bilimde yeri var tabii ki çünkü oğlan güzel, kız güzel olunca oldu. Ben yalan söyleyemeyecek boyutta travma geçiriyorum şu an yani.
Alo. Ne oldu, bir haber var mı ayol?
Kim?
Yahu Servet, ben buradayım. Niye telefonla arıyorsun beni?
Aa! Rıza telefonunu açmıyor. Babam da arayıp duruyor, ne diyeceğim? Ağlayın, ah ağlayın. Yüreğimi dağlayın. Rıza'yı görürseniz tutun bir yere bağlayın. İhtişamlı bir gelin değilmiş babacı. Nurhayat bugün mahzun, nerede kocacı?
Ay ay, anne tut şu kazan ucundan, hadi Nurhan. Hadi eve gidelim annem benim.
Peki sayın amirim, siz şahsa ulaşabiliyor musunuz?
Şahıs. Ne tuhaf isimler var ya.
Şimdi acilde böyle bir hasta var mı?
<laughs>
Ona bakabiliyor muyuz peki?
Sizinle bu numaradan canlı chat yapabiliyor muyuz?
Ulan bu kargaşada kiminle konuşuyorsun? Testosteron kurbanı!
<gasps> Babamlar otelden buraya geliyorlarmış. Ne diyeceğiz? Ne nikahtan kaçması anne? Nurhayat Karakaş'ın nişanlısı öyle şey yapar mı hiç? Ben inanıyorum tez zamanda Rıza'nın güzel haberlerini alacağız. İnşallah bu ya kaçırılıp tecavüze uğradı, ya dövülüp karanlık bir köşeye atıldı, ya intihar etti.
Sizin yüzünüzden bunlar. Dejenereler.
Sayın Karakaş, şu an birlik ve beraberliğe her zamankinden daha çok ihtiyacımız olan bir süreçteyiz. Estağfurullah efendim, ağız kalabalığı olur mu? <laughs> Sayın Karakaş, sizin kızınız bizim kızımız. Hatta ben size baba desem diyebilir miyim? <laughs> Diyemem. Okey.
Siz kimi arıyorsunuz sevgilim?
35-40 yaşlarında uzun boylu beyaz erkek.
Rıza'yı.
Peki şunu bulabiliyor musunuz? 25 yaşında böyle uzun bacaklı sarışın büyük göğüslü kadın. İsmi önemli değil. Bulursanız gönderebiliyor musunuz? <laughs>
Rıza'yı mı?
Emriniz olur efendim. Emriniz olur efendim. Sağ olun efendim. Evet efendim. Sepet efendim. Allah Allah.
Dinlemedeyim Gülistan.
Rıza denize gitti.
Rıza denize mi gitti?
Denize mi gitmiş?
Pardon. Gülistan ablam. Allah'ını seviyorsan Marmara Denizi'ne gitmiş de. Ege Denizi'ne gitmiş, bir ıslanıp çıkacakmış de. Kuzey Denizi'ne gitmiş, fok balığı avlıyor de. İlk girerken soğuk ama yüzünce alışıyormuş insan de. Bir şey de ama lütfen deniz kelimesini cümle içinde özel isim olarak tek başına saçını savurup poposunu sallarken başına buyruk bırakma. <laughs> Hadi boyasını sevdiğim Gülistan ablam. Ablam. Allah'ım kriz. Abim arıyor.
Selamın kavlem. Bu söz kesilirken tanıştığımız abin mi? O delim sene çocuk. Anne ne delim sene, bildiğin manyak o. Allah'ım travmanın etkisiyle yalan söyleme yetimi kaybettim ya.
Gülistan ablam fazla güvenme yetine döner koy... Neyse ya, ne diyeceğim ben abime? Bismillah. Alo Bünyamin abiciğim.
Nurhayat, beni burada İtalya'da nasıl çağırıyorlar sen biliyor musun? Ha? Benjamin diyorlar bana. Benjamin. Salon bitkisi miyim ben Nurhayat? Benjamin nedir ya? Diyeceğim o ki ben zaten burada gurbetteyim. Benim asabım bozuk. O Şehmuz denen herifin sana en ufak yamuğunda yemin ediyorum ben cinayete aleti olurum Nurhayat.
Şehmuz değil abicim, Rıza. Şehmuz babası.
Babası mı? Sen onun babasına... Çok selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi ilet. Ellerinden öp kendisinin. O ayrı, o ayrı. Nurhayat bak ben sonuçta Floransa'da yaşayan, iç mimari master'ı yapan, Da Vinci'ye, Michelangelo, Michael Jackson'a gönül vermiş bir insanım. Benim tutup da vay efendim damat düğünden mi kaçtı, yok kızımızın namusuydu, şerefiydi gibi böyle alaturkaya aykırı yapacak bir tarzım yok. Sen beni biliyorsun. Ben çıkartırım maket falçatamı, direkt kulağına alırım o herifin. Nurhayat kulağına alırım o herifin.
Abicim, Türkiye'de olanlar batıdan daha farklı görünüyor. Olay öyle değil. Rıza'nın 8 kalp damarı meğersem mumbar dolma gibi olmuş, hep tıkanmış. Artık gerdek heyecanı mı yaptı nedir, kalp spazmı geçirmiş. Tuvalette bulduk bunu, baygın dil dışarıda. Acil anjiyoya girdi. Şimdi helikopter ambulansla önce Londra'ya sonra Cleveland'a gönderiyoruz, bypass olacak.
Nurhayat. Burnuma tuhaf kokular geliyor Nurhayat. Floransa'daki bu nehir yazın leş gibi kokuyor Nurhayat. Foseptik mi boşalıyormuş neymiş öyle bir şey dediler anlamadım. Dil bilsem anlayacağım. Bıktım ben buralardan. Vallahi evde tek başıma film seyretmekten gerçek insanlarla hayali karakterleri karıştırıyorum. Vatanımı özledim ben Nurhayat.
Geliyorum ben Türkiye'ye. Abi olarak duruma el koyuyorum. Yok yok geliyorum. Şu an parti veriyordum evde. Misafirler falan vardı. Kate Moss, Heidi Klum. Haydi gülüm bırakıyorum misafirleri geliyorum İstanbul'a. Kapat geldim ben. Oh, just a better minute, just a yeah. Just do it, just get it, you know, just got a bit of that gonna be just better, just do it, baby. Oh, better loving, just it's yeah, better loving.
Allah'ım Şimdi bu deniz tabir ettiğimiz saçaklı aslında 50 yaşındaymış. Herkese 34'üm diyormuş. Bunu nüfusa geç yazdırmışlar. Öyle duydum ben. Ama gerekirse tutarım bunu saçından zorla, artık karbon testi mi yapılıyor? Halkaların sayısından mı anlaşılıyor? O yaşta artık nasıl ölçülüyorsa bunun hangi çağdan kalma olduğu ortaya çıksın.
Nurhayat Hanım, önemli olan sizin ne hissettiğiniz. Üzüntülerinizle yüzleşin.
Ama yalan mı hemşire? Erkekler salak. Bu benimki sarkmış bir kartozun peşinden bütün yaz kıyı kasabalarında aç köpek gibi dil dışarıda dolaştığını bir anlayabilsin.
Nurhayat Hanım.
Sen niye ikide bir lafımı kesiyorsun benim? Ha? Ben anlatacağım, sen dinleyeceksin. Parayı peşin verdim ben.
Nurhayat Hanım, ben psikoloğum. Dedikoduları değil, endişelerinizi konuşalım.
Evelallah benim ne endişem olacak hemşire. Ben maddi, manevi, fiziksel, kimyasal, genetik her alanda zirveye oturmuş Türk ev kızı konseptine level atlatmış bir figürüm. Fevkaladeyim. Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. Bak beni can kulağıyla dinlemiyorsun. Ben kendimi dinletmek için mecbur Bülent Ersoy'a bağlıyorum ama.
Nurhayat Hanım, korkularınız...
Kız ben ne korkacağım? Sen kork. Boşanmıştın sen değil mi? Ha? Ne olacak bu biyolojik saat işleri hemşire? Kim bakıyor bu biyolojik saat işlerine? Ha? E çocuğun da yok. Olmaz ki de artık. Kız bari kenarda birikmiş falan var mı? E çünkü yaşlılıkta bir başına para lazım.
Nurhayat Hanım, benim bir sonraki...
Hayır, Allah bir yerden alır bir yerden verir. Hani ağzı çemçük olanın eli falan güzel olur ama sana da hiçbir şey vermemiş mi canım? E sen de mecbur ne yapacaksın? Kendini okumaya falan adadın ama adam bütün gün diplomaya bakacak. Ha? Vah vah. E seninki de gitti daha genç değil mi?
Nurhayat Hanım.
Ya ikide bir kesme hemşire. Gerekirse 24 saatini satın alırım. Hem senin görevin bu. Susacaksın, dinleyeceksin. Hadi vereceğim gazı, vereceğim gazı. Hem ben senin iyiliğin için konuşuyorum. Yoksa bana ne? Kira evinde yalnız ölecek olan ben miyim ya? Oo, bu da cortladı. Bu yaz 9. psikoloğa da çürüye çıkarttık hayırlısıyla. Hayır, senin psikolojin bozuksa benimkini nasıl düzelteceksin anacığım? Oho! Kız acık kadın olaydın, hanım olaydın da şu kutuya kapiton eden kenarı fis dolu bir kılıf yapaydın. Bulamadım şunların dayanıklısından bir tane ya. Ne hissettiğin endişenle yüzleş. Salla başı al maaşı. İçimi dökemiyorum ki şifa bulayım anacığım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.